Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hava kanalı çizim programının nasıl çalıştığını, nasıl çizim yapıldığını göstereceğim. İlk başta kısa yol olan W Q klavyeden tıklıyorum ve Enter'a basıyorum. Tekrardan Enter'a basıyorum. Specify Elbow Through Radius diyor. Yani dirseğin yarıçapını burada belirtmemi istiyor. yüz elli, yüz elli milimetre OK diyorum. İlk başta kanal genişliğine girerek e, devam ediyorum çizmeye. Mesela iki yüz milimlik bir kanaldan, yani yirmi santimlik bir kanaldan başlayalım. Gördüğünüz gibi ilk başta ortho modu, yani dik çizim modu açık olmadığı için istediğim yöne hareket edebiliyorum. Bunu alttan aktif hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi çift çizgi olarak kanalımı çiziyorum. Düz çizgi kanalı istediğim yere kadar geldim. Mesela redüksiyon yapmak istediğimde altta görmüş olduğunuz half width kısaltması olan H harfine basarak Enter'a tıklıyorum. Burada çizmiş olduğum kanalın yarıçapı gözüküyor. Yani yüz milim. Buna da Enter diyorum. Şimdi bizden ikinci çizmek istediğimiz kanalın yarıçapını girmemizi istiyor. Mesela iki yüzden üç yüz kanala çıkacağımızı var farz edelim. üç yüzlük kanalın yarıçapı olan yüz elli milimetreye girip Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir şekilde redüksiyonu oluşturdu. Bunun boyunu istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Mesela kırk beş santim olmasını istiyorsam klavyeden dört yüz elli yazarak kırk beş santim uzunluğunda bir redüksiyon elde etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bir yere tıklayarak kanalımı, düz kanalımı yine bitirdim. Mesela dirsek yapacağım. doksan derecelik dirsek çizerek aşağı geliyorum. Tekrardan sağa doğru doksan derecelik dirsek yapıyorum. E, orto modunu, yani dik çizim modunu kapatarak S de yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde çok basit bir şekilde S de yapabiliyorum. Veya kırk beş derecelik açılarla istediğim yöne hareket ettirerek e, çok basit bir şekilde e, çizim yapabiliyorum. Mesela burada farz edelim ki kanalımız bitti. Sağ tıklayıp Enter diyerek görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde hem redüksiyonumuzu hem dirseklerimizi hem de S'lerimizi e, çok kısa bir sürede oluşturmuş olduk. E, programı satın almak için mail adresim olan derin sekiz et gmail nokta com, buraya da yazıyorum. derin sekiz et gmail nokta com adresine adresine mail mail atabilirsiniz arkadaşlar. Mail atabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.